Yeni forveti, yeni transferi Mostafa Mohamed şu anda Türkiye'ye geldi ve İstanbul Havalimanı'nda yavaş yavaş çıkışa doğru ilerliyor Mısırlı futbolcu. Aslında gelişi biraz zor oldu. Ülkesinde çıkarken askerlikle ilgili yaşadığı problem sonrasında biraz rötarlı geldi Mostafa Mohamed. Ama şu saatlerde İstanbul'a ayak bastı. 1,5 yıl boyunca kiralık olarak Galatasaray forması giyecek Mostafa Mohamed ve Sarı Kırmızılar bu oyuncunun satın alma opsiyonunu da elinde bulunduruyor. Artık Galatasaray'da forvet rotasyonunda Radamel Falcao'nun yanında Mısırlı Mostafa Mohamed olacak ki son dönemde Mısır futbolunun yetiştirdiği en büyük yıldız adaylarından biri olarak dikkat çekiyor. Mostafa Mohamed işte şu anda sevgili kameraman arkadaşım İbrahim Camkıran bu görüntüleri sizlere aktarıyor. Az önce DeAndre Yedlin'i karşılamıştık ve şimdi de Mostafa Mohamed Türkiye'deki ilk görüntüleri TRT Spor ekranlarında şu anda. Evet, Mostafa Mohamed şu an fotoğraf da çekildi. Buradaki görevliler de Muhammed Salah şeklinde <laughs> sesleniyorlar. Son dönemde ligimize gelen Mısırlı oyunculara baktığımızda Trezeguet gibi, El Saka gibi, Ahmet Aslan gibi son dönemde hatırladığımız isimleri görüyoruz. Ve işte onlardan biri de Mostafa Mohamed. Fatih Terim'in geçtiğimiz günlerdeki açıklamasında onu uzun zamandır takip ediyoruz. Birçok organizasyonda onu takip ettik dedi. Transfer dönemi de aslında biraz farklı geçti çünkü zor geçti diyelim aslında, farklı demektense zor geçti. Galatasaray, Saint Etienne ve Zamalek üçgeninde geçen bir transfer dönemiydi. Ama Galatasaray bu transferde mutlu sona ulaştı. Tabii havalimanındaki görevli arkadaşlar da şu anda Mustafa Muhammed'le fotoğraf çekiliyor. Bir Mısır uçağından inen bir yolcu şu anda kendisiyle fotoğraf çekildi. Tabii ülkenin son dönemde yetiştirdiği en büyük yıldız diyebiliriz Muhammed Salah'tan sonra. İbrahim, dikkat edersen yavaş yavaş, çünkü kameraman arkadaşımız İbrahim de geri geri bu çekimi yürüyerek yapmak durumunda.
En güzel görüntüyü sizlere aktarmak için sevgili İbrahim'le birlikte buradayız. Mustafa Muhammed'in Türkiye'deki ilk görüntüleri şu anda TRT Spor ekranlarında. Kariyerinde Zamalek'le en büyük çıkışı yakaladı zaten Mustafa Muhammed. Mısır milli takımında da forma giydi. Galatasaray'ın artık Gedson Fernandes'den önceki son transferiydi. Son olarak artık Gedson Fernandes'in gelmesini bekliyoruz Sarı Kırmızılarda ve transferin de bu şekilde kapanacağını ifade edebiliriz aslında. Mısır Premier Ligi'nde bu sezon 4 maçta 2 golü var. Mısır milli takımında da forma giydi Mustafa Muhammed. Dediğim gibi en büyük çıkışı Zamalek'le yaşadı ve şu anda gece geç saatlerde saatlerimiz 01.59'u gösteriyor ve Mustafa Muhammed İstanbul'da genel havacılık terminalinde değil, çünkü Yedlin oradan indi özel uçakla geldiği için. Mustafa Muhammed Kahire'den, Mısır'dan tarifeli uçakla geldi ve şu anda da bagaj işlemleri için artık bagaj bandına doğru ilerliyor. Galatasaray taraftarının transfer bittiğinden bu yana merakla beklediği isimdi Mustafa Muhammed.